Sevgili seyirciler, Dünya Basketbol Şampiyonası'nın heyecanı Amerika Birleşik Devletleri'nin Indianapolis kentinde bütün hızıyla sürüyor. Evet, şu anda N B A Ligi takımlarından Indiana Pacers'ın maçlarını oynadığı Conseco Fieldhouse spor salonunun önünde bulunuyoruz. Bu salon Dünya Basketbol Şampiyonası'na ev sahipliği yapan iki spor salonundan biri. Evet, basketbol milli takımımız bu salonda Brezilya ile grubundaki ikinci maçını oynadı.
Şimdi turnuvanın e, bu altıncı gününde, e, yani altıncı maçımızda e, bir karar maçıydı. Yani aldığımız takdirde ilk sekize e, girebilecektik. E, bunun için önemli bir maça çıkıyorduk. Fakat rakibimiz e, yani dünyanın şu anda en kaliteli kadrosuna sahip, en deneyimli oyuncularına sahip Yugoslavya'ydı. Yugoslavya için de çok önemli maçtı. Çünkü ilk kez belki de e, ilk sekizin dışında kalacaklardı. Burada oyuna iyi başladık fakat e, bizim e, maçtan önce e, strateji olarak hazırlandığımız stra- hücum stratejisinin dışına çıktık. Oyun hücum disiplininden uzaklaştık. E şimdi Yugoslav takımı da bunları çok iyi değerlendirdi e, hızlı hücumlarla. Ki bunun en önemli silah olduğunu biliyorduk Yugoslav takımının. Ee, bir yerde bu tür maçları çok oynadıkları için çok tecrübeli e, ve deneyimli olduklarını da e, biliyorduk ve bu deneyimlerini konuşturdular sonuç olarak. Biz e, tabii e, ilk verdiğimiz, yani kaybettiğimiz maçların da e, yani moral bozukluğunu çok da fazla üzerimizden atamamıştık. E, sonuçta e, geriye düştükten sonra e, Yugoslav takımının da çok büyük bir yüzdeyle oynadığını ve deneyimi de eklersek e, bir yerde maçı kaybetmeyi e, kabullendik. Aslında tabii bu iyi bir şey değil ama sonuçta e, önemli bir maçtı e, ve çok deneyimli bir takıma karşı oynadık. E, tabii ki beklemediğimiz bir durum diyebiliriz. Yani biz e, buraya daha iyi sonuçlar almak için geldik. E, ama e, ilk e, kaybettiğimiz iki maç bizde çok derin etkiler e, yarattı. E, bir de e, bizim son bir ay e, devamlı sakat oyuncularla tam bir takım olarak gerek hazırlık maçlarında gerekse antrenmanları yapamayışımızın da e, bu turnuvada e, etkilerini gördük.
Maça iyi başladık. Özellikle ilk periyotta çok iyi oynadık. İkinci periyotta ise hem savunma hem de hücumda başarısız olduk. İkinci yarıda ise kontrolü tamamen kaybettik.
We, lo- we lost everything on offense, on defense.
Türkiye'de ilkbaharda yani maçlar kışın oynanıyor. İlkbahardaki turnuvalar hep bizim için daha iyi oluyor ama sonbahar turnuvaları bu yaz rehavetinden sonra kolay olmuyor. Bugüne kadar hep öyle oldu. Bu takım da böyle. İşte N B A olayları çıktı. Kimi N B A'de eskiden oynamış, kimi şimdi oynuyor, kimi ileride oynamayı hayal ediyor. İşte veya veya işte Avrupa'nın başka kulüplerinde oynuyorlar. E, kafalar karışık. E, bu teknik komitede de bazı değişiklikler oldu. Bu kadar kafaları karışık, egolarını öne çıkartmaya müsait oyuncuların e, daha kuvvetli bir ekipleri vardı karşısında teknik ekip olarak. Oradan da e, Tolga'yla Murat'ın ayrılması e, önce bir şey değilmiş gibi görünüyor ama aslında etkili oldu. E, esas teknik kadroda Aydın'dan Çetin de otorite onlar, otoriteyi temsil ediyorlar. Ama anlayışı temsil eden iki genç çocuk ayrılınca bir parça zorluk çekildi. Kemal Dinçer'in de ayrılmasının şeyi var. Çünkü burada bu takımda e, teknik olarak, taktik olarak konuşmadan önce bu istatistiğe girmeyen bir sürü psikolojik olay var. Onların çözülmesi daha, daha güç gibi göründü.
Dünya Şampiyonası oynanan basketbolu ve şampiyonluğa yakın takımı hangi takım olarak belirlediniz?
Bizim kadar, hatta bizim kadar değil, dünyada şu anda en çok baskı altında Amerika takımı var. Amerika'nın bugün oynadığı maç onların elli beşinci maçı, elli beş sıfır galipler. Yani doksan iki senesinden itibaren o Dream Team'i kurduktan beri N B A oyuncuların oynadığı elli beş maçı da kazanmış durumdalar. Ama dünya küçülüyor, basketbol büyüyor. E, Yugoslavya'da işte Divac var, Stojkovic var. E, Divac, e, Divac oynamadan e, bu Yugoslav takımında bayağı oynuyorlardı, kazanıyorlardı. Ama Divac belki bir dahaki sene gelip, bir iki sene sonra gelip federasyon başkanı olacak. Belki bir kulübün başkanı olacak. E, kazandığı paradan yardım da ediyor şimdi kendi kulübüne. E, onu oynatmak mecburiyetindeler. Yani N B A oyuncuları <coughs> yalnız Türkiye'de değil, e, problem yaratıyorlar döndükleri zaman.
Güney Amerika ülkelerinde daha böyle tempolu bir basketbol oynandığını gördük. Özellikle Porto Rico'da, Brezilya'da bunu görüyoruz. Daha değişik, daha sert bir basketbol oynanıyor, oynuyorlar. Bu takımların dünya şampiyonasına adaylıkları size göre nasıl?
Bence şampiyonada şeyleri yok ama e, Brezilya geçen seneki o e, Goodwill Game'de şeylerde, iyi niyet oyunlarında e, bir berabere kaldılar. Uzatmaya gitti bir maçları. Onlar o öyle tarihe geçmiş bir korkuları öyle var. Çok büyük bir ihtimalle gene Amerika şampiyon olacak. Ama Arjantin'in, onu zaten bugün seyrettik. Çok çabuk, çok çabuk oyunculardan kurulu. E, ikincilik için de büyük bir ihtimalle Arjantin'in şansı büyük.
Bir defa maça e, yani istediğimiz e, agresivitede e, başlayamadık. Özellikle savunma için söylüyorum bunu. E, yani hep e, biz onları kovaladık. E, özellikle ilk yarı için söylüyorum. E, çünkü e, savunmada kolay sayı yediğiniz zaman bunu e, yani eşitliği sağlayabilmek, öne geçebilmek için hücumda e, çok büyük yüzdeyle oynamanız lazım. E, rakip takım da e, çok agresif oynayan e, iyi bir takım. E, dolayısıyla onlar da bize o imkanı çok fazla tanımadılar. Yine de kafa kafaya bitti yani ma- e, ilk yarı. Ama ikinci yarının başında yaptığımız savunma e, bize maçı getirdi bir ölçüde. E, fakat bu sefer de e, özellikle e, son periyodun ortasında e, dört beş sayı öndeyken yaptığımız turnoverlar, e, onların yaptığı prese karşı yaptığımız turnoverlar, e, top kayıpları e, bize maçı bence kaybettirdi. Bir de e, tabii o e, kaybı önlemek için biraz da e, şut tercihlerini yanlış kullandık ne yazık ki. Biraz telaş yaptık. E, bu bize pahalıya mal oldu. E, yani bu ben e, oyuna işte söylediğim gibi istediğimiz gibi başlayamamızın altında biraz e, yani dünya şampiyon ilk kez dünya şampiyonası katılmanın getirdiği bir e, böyle çekingenlik mi diyeyim artık, e, baskı mı diyeyim, öyle bir e, herkesin üstünde bir şeylik vardı. Yani bir e, değişik bir duyguyla e, başladık maça.
Evet efendim, şimdi geride kaldı bu e, maç. E, Brezilya var, Brezilya maçı var.
Hı hı.
Brezilya maçı e, önemli bir maç tabii ki, e, her maç gibi. E, Brezilya için neler düşünüyorsunuz?
Yani şimdi biz kazansak da kaybetsek de hep söylüyorduk. E, yani bizim unutmamız lazım. Çünkü turnuva e, çok uzun bir e, süreç e, sonuçta. E, çünkü biz grupta e, sadece bu grupla bitmiyor iş. Öteki gruba geçeceğiz. İkinci e, roundda da önemli maçlar oynayacağız. Şimdi bugünkü maçı e, tabii ki üzüldü. Çocuklar da üzüldü. E, otele gidip e, bir kendine gelecek herkes. Ondan sonra bir toplantı yapacağız. Brezilya'da e, çok tehlikeli, iyi bir takım. İstanbul'da bizi iki kez yendiler. Biz bugünkü hataları yapmazsak e, bence maçı kazanmaya yakınız diye düşünüyorum.
Maçı kaybettiğimiz için üzgünüz. Son dakikalarda basit hatalar yaptık. Öne geçtiğimiz bölümlerde ise acele atışlar kullandık. Porto Rico iyi bir takım. Avantajlarını iyi kullandılar ve bizi yendiler. Bu karşılaşma artık geride kaldı. Turnuva oynuyoruz. İyi başlamak isterdik ama olmadı. Bundan sonraki maçlara bakacağız.
And we just have to get back to hotel and get ready for tomorrow.